Aktiflik. Aktiflik elementlerin bileşik yapma isteğidir. Bileşik neden yapmak isterler? Tabii ki kararlı yapıya, yani soy gaz düzenine ulaşmak için. Aktifliği metalik ve ametalik aktiflik olarak iki bakımdan inceleyebiliriz. Metalik aktiflik, metalik karakterle doğru orantılı olarak değişen bir özelliktir. Metalik karakterin periyodik tabloda sağdan sola ve yukarıdan aşağıya doğru arttığını zaten biliyoruz. Metalik aktiflik de bu yönlerde artacaktır tabii ki. Metalik özelliği daha fazlaysa metalik aktifliği de daha fazladır. Ametalik aktiflikte mantıken ametalik karakterle doğru orantılı olarak değişir. Tabloda soldan sağa ve aşağıdan yukarıya doğru artacaktır. Zaten bunu şunu fark etmiş olabilirsiniz. Metalik özellik ve ametalik özellik ters orantılıdır. Yani metalik özelliğin arttığı yönde ametalik özellik azalacaktır. Metaller artı değerlik almak isteyen elementlerdir. Zaten eksi değerlik alan bir metal göremezsiniz. Artı değerlik almak yükseltgenmek demektir. Bu kelimelere dikkat etmeniz gerekiyor şimdi. Ametaller ise olabildiğince eksi değerlik alma eğilimindedirler. Eksi değerlik almaksa indirgenmektir. Bunu nasıl aklınızda tutacaksınız biliyor musunuz? Aslında bunların geldiği yer şurası. Şimdi sıfırı bir bina katı gibi düşünün. Bir zemin, bir yükseklik seviyesi sıfırıncı kat. Eğer elektron verirseniz artı değerlik almış oluyorsunuz. Sıfırdan artıya gidebilmek için yükselirsiniz. Yani yükseltgenirsiniz. Elektron alırsanız, yani eksi değerlik kazanırsanız artık eksi birinci kat, eksi ikinci kat gibi düşünün. Sıfırdan aşağıya iniyorsunuz. İndiğiniz için zaten indirgenmiş olursunuz. Bunun mantığı buradan geliyor. Metallerde aktiflik, elektron verme eğiliminin ölçüsüdür. Aynı ortamda daha aktif olan metal türü diğerlerine baskın gelerek yükseltgenecektir. Yani burada bir inatlaşma söz konusu aslında. Hangisi daha metalik özellik gösteriyorsa dur ben alacağım der ve artı değerliği o alır. Bunu şurada da görüyoruz. Bileşiklerde mesela, özellikle ametal ametal bileşiklerinde. Şimdi ametaller normalde eksi değerlik almak isteyecektir. Ama biri illaki eksi, diğeri de artı değerlik almak zorunda. İşte bu yüzden daha elektronegatif olan tür diyoruz biz ona. Daha ametalik aktif olan tür eksi değerlik alır. E diğeri de mecburen boyun eğer artı değerlik alır, tamam mı? Yani elementler arasında çeşitli özellikler bakımından baskın gelme söz konusu. Ametalik aktiflik ise elektron alma eğiliminin ölçüsü. Daha ametalik aktif tür daha fazla elektronu almak isteyecektir tabii ki. Metalik aktiflik ve ametalik aktiflik ters orantılıdır. Bunu da bir daha söyleyeyim. Tıpkı ametalik ve metalik özellik gibi. Aktif ametallerin pasif ametallere etkisi. Aktif olan ametal görece daha pasif olan bir ametalin bileşiğiyle tepkimeye girerse onu bileşiğinden açığa çıkaracaktır. Burada tabii ki son durumda elementimizin bileşiğinden çıkıp artık gaz haline geldiğini görüyoruz. Diğeri de o bileşiğe yapışıyor. Tamam, biraz yerinden etmiş gibi oluyor yani. Gelelim metallerde aktiflik sıralamasına. Diyorum ya, daha aktif olan tür olabilir. Tabii ki bunların bir sıralaması, bir sistematiği olmak zorunda.
Nasıl pH metrede yedi değerini nötr yani orta değer sıfır gibi kabul ediyorsak ve bu değerden yüksek ya da düşük olmaya göre bir maddenin özelliğini yorumluyorsak, mesela sıfırdan büyük olursa bazik diyoruz, küçükse asidik diyoruz. Veya sayı doğrusunda sıfır ortadaki başlangıç noktası oluyor ve bunun sağında ya da solunda olmaya göre bir sayının negatiflik ya da pozitifliğini konuşuyorsak, örneğin sıfırdan büyükse işte pozitif diyorsak, yükseltgenme ve indirgenme içinde bir değer sıfır olarak kabul edilebilir. Yani bir şey standart olarak alacağız. İşte ondan yüksek ya da alçak olmaya göre de biz bir şeyi yorumlayacağız. Elementlerin yükseltgenmesi veya indirgenmesi durumunda açığa çıkan bir gerilim, yani bir potansiyel vardır. Elektrokimya dediğimiz olay bu, birazcık ıı, akım ve elektrik olayına da gireceğiz. Bu elektrot potansiyeli olarak adlandırılıyor. Bu bakımdan sıfır olarak kabul ettiğimiz şey hidrojenin ta kendisi. Hidrojenin yükseltgenme ve indirgenme potansiyeli sıfır olarak kabul edilir. Yani öyle kabul edilmiş. Hani çok bir sebebi yok, öyle kabul edilmiş. Bu standart hidrojen elektrotudur. Hatta bunu şu şekilde de görebilirsiniz. Yanılmıyorsak Şi diye okuyorlar. Hidrojenden daha metalik aktif olan elementlerin yükseltgenme potansiyeli sıfırdan büyük, daha az metalik aktif olanlarınki, yani daha pasiflerinki sıfırdan küçüktür. Şimdi neye göre diyorum? Birazdan göstereceğim. İlk bir metalik aktiflik sıralaması yapalım, tamam? Sonra da potansiyellerine bakarız. Şimdi bu sıralama çok önemli. Hidrojeni kabul ettik. Hani benim orta değerim olarak. Aktif metaller yani bir A iki A grubu ve buna artı olarak demir hidrojenden daha aktiftir. Tamam mı? Bunların yükseltgenme potansiyelleri sıfırdan büyüktür. Yarı soy metaller geliyor hemen sonra. Bunlarınki sıfırdan küçük olacaktır. Yani bunlar hidrojenden daha az aktiftir. Soy metaller zaten altın ve platin biliyorsunuz yani muhatap bile olmazlar genellikle. En az aktiftirler. Şöyle de bir bilgi vereyim. Amfoter metaller hidrojenden aktiftir. Tamam, bunu unutmayalım. Şimdi bunlar tepkime verirlerse ne yaparlar? Onlara değineceğim birazdan. Hemen şuralara bakalım. Hemen buradan örneğini veriyorum. Hidrojenden aktif olan metaller hidrojen içeren bir bileşikle tepkimeye girerlerse, bu su da olabilir, hidrojeni açığa çıkarırlar. Hidrojen gazı açığa çıkar ve uçar gider. Ama hidrojenden pasif metaller hidrojen içeren bir maddeyle, örneğin sülfürik asitle tepkimeye girerlerse ya da bunun gibi maddelerle hidrojen gazını açığa çıkaramıyorlar. Yani hidrojen yine ortamda kalıyor. Ama bunun yerine azot dioksit ya da kükürt dioksit gibi gazları açığa çıkarıyorlar. Şimdi şuraya geri dönelim.
Potansiyel değerlerinden bahsetmiştik ya. Hani hidrojenden daha aktif olanlar artı değerli bir potansiyele sahipti. İşte potansiyel değeri tepkime bir değerle çarpılırsa bundan etkilenmez, yani değişmez. Hatırlıyor olabilirsiniz, Hess yasasının bize verilen entalpi değerlerini çarpabiliyorduk herhangi bir sayıyla. Ama burada potansiyel değeri tepkimeyi, bunu göreceğiz, elektronları eşitlemek için yapacağız. Bir katsayıyla çarptığınız zaman bundan etkilenmeyecek. O sayıyı değiştirmeyeceksiniz. Yalnızca ve yalnızca eğer tepkimeyi ters çevirmek için eksi bir ile çarpıyoruz ya, eksi bir ile çarparsanız potansiyeliyle çarparsanız, yani sadece işareti değişir. Sadece ve sadece tepkime ters çevrilirse, yani eksi bir ile çarpılırsa potansiyel de çarpılacaktır. Yani işaret değiştirecektir. Hemen şurada örneğini vereyim. Nikel katısı. Bunu tabii ki pillerde daha bolca göreceğiz. Nikel katısı yükseltgenmesi durumunda, yani artı iki değerliğine geçerken ortama iki elektron versin. Hadi nikeli bir mol olarak kabul edersem bu da iki mol, yani iki Faraday elektron olacaktır. Bunlara daha detaylı geleceğiz. Ama bu durumda ne oluyor? Potansiyelim sıfır virgül yirmi beş voltmuş. Eğer ben bunu ters çevirmek istersem, şunları bir temizleyelim. Tepkimeye şöyle yazmam gerekecek. Suda artı iki elektron nikel katısı elde edilir. O zaman benim potansiyelim ne oldu? Eksiyle çarptığım için, ters çevirdiğim için yani. Eksi sıfır virgül yirmi beş volt.